Her şey bu ekranlara bağlı. Baş fervaneyi sağa sola çevirmek için burada yüzde oranları %50, yüzde 90, %150. Buradan her şeyi buraya ayarladık. Bu su seviye tankları. Bu temiz su tankın doluluk oranı. Bu da kirli su. Buralardan boşaltıyorsun. Aynısı karavanda da vardı. Tekneye. Bu da enerji paneli. Akünün %100 doluluk oranının olduğunu gösteriyor. İnvertör akü. İç ihtiyaç tüketimleri. 1110 watt tüketim var şu an. Klima açık, sıcak su yapıyor. O yüzden.